The revolution will be live.
Dostlarım yeni bir günle sizlerle birlikteyim. yirmi altı sıfır dokuz iki bin yirmi bir bugün günlerden pazar, dört maçtan oluşan güzel bir kupon hazırladım. Bakalım ee, dört maçımızda ne olacak göreceğiz. Ee, hemen çok fazla lafı uzatmadan maçlarımıza geçelim. Bu arada dün Atletico Madrid maçını izleyen var mı? Bu soruyu soruyorum. Şu lafımı artık bence gelin, e, kabul edin. Artık söylenmiş olduğum gibi birçok videoda bunun üstüne basa basa söyledim. Dünkü Atletico Madrid maçını izleyen varsa tamamıyla bir tiyatrodan ibaret olan bir maçtı. Maçın ee, Alaves'le oynuyor. İlk yarısında Alaves çaktı bir tane golü ve erken geldi gol. Gol çok erken, sekizinci dakikada mı altıncı dakikada mı ne çaktı. Sonra milleti var ya, o gel gele öyle bir çektiler ki, öyle bir çektiler ki o gel gele. Gel gel babam gel gel, gel gel babam gel gel. Yaptırabilmek için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Yani çok güzel bir tiyatro maçıydı. Dün tabii ki bizim kuponlarımızın arasında da vardı o maç. Ama ben o maçı canlı e, izlemeye başladığımda tamam dedim, bu film koptu yani. E, millete dedim gel gele çekecekler. Belli oldu çünkü. Nitekim de öyle oldu. Ben her zaman söylüyorum, artık bunun üstüne basa basa belki de bin defa daha söyleyeceğim ama maçlar yüzde sekseni hatta neredeyse bundan biraz daha fazlası masa başında oynanıyor dostlarım. Şikelerin ağababaları dönüyor. Bundan bilginiz olsun. Bazen maç seçimlerimizde ne yazık ki biz tabii ki şike olayını e, önceden bilemediğimiz, çözemediğimiz için e, doğal olarak şikeli bir maça denk gelebiliyoruz. Sonuçta biz de insan evladıyız, medyum değiliz. Ya da o godamanlardan değiliz. E, bahis baronlarından bahsediyorum. Yani bunların oluşturmuş oldukları o havuz sisteminde toplanan paraların kimlere ne şekilde gittiği belli oluyor. Biz burada bir tane kuponumuz yattığı zaman gerçekten içimiz sızlıyor, ciğerimiz sızlıyor. Ee, yani takipçilerimize kazandıramadığımız zaman, ya şu mesela o dünkü Atletico Madrid maçında, ya bunlar yataklarına girdikleri zaman yani bizden para kazanıyorlar dostlarım. Yani forma satışlarıdır, işte efendime söyleyeyim seyirci biletleridir, ıvır zıvır, bunlar bunlardan değil artık. Bunlardan değil. Emin olun değil ya. Dünyanın neredeyse e, üçte biri kumarbazdır. Çok basit, net bellidir yani.
Çok çok basittir yani bu olay. E, dünyanın en tehlikeli de kumarı bahis olduğuna göre e, oluşturulmuş olan havuz sisteminde sizce o kulübe istenilen paralar aktarılıp satın alınamıyor mu? Yüzde yüz. Yani yüzde yüz. Bunun aksini iddia edecek adamın alnını karıştırırım ben yani. Derim ki sen hiçbir bok bilmiyorsun ki bahisi de kesinlikle bırak, çok para kaybedersin derim. E, dünkü e, maçta da zaten söylemiş olduğum gibi e, tiyatronun kralıydı ve sonuçta milleti gel gele çektiler, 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 çektiler ve ev sahibini bir sıfırlık e, üstünlüğüyle bitirdiler. Yani kısacası bu. Artık buna ister inanırsınız, ister inanmazsınız. Yani birçok maç artık masa başında oynanıyor ve bizim paramızlardan besleniyorlar, e, tıkır tıkır yiyorlar. Dünkü Atletico Madrid maçında yedikleri gibi. Neyse bu maçlara dikkat, e, e, denk gelmeyelim diyoruz. Gerçi hangi birine denk gelmeyeceğiz kardeşim? Mutlaka çıkıyor yani. Ya çıkmamasının imkanı yok, bilemezsin çünkü. Neyse geçelim hemen maçlarımıza. Maçlarımız dört maçtan oluşuyor. Stoksund maçı birinci yarı gol sıfır beş yüz bir nokta on beşlik oranıyla, ikinci maçımız Palermo maçı birinci yarı gol sıfır beş yüz bir nokta kırk birlik oranıyla, üçüncü maçımız Torge maçı birinci yarı gol sıfır beş yüz bir nokta yirmi dörtlük oranıyla ve son maçımız Baragoel maçı birinci yarı gol sıfır beş yüz bir nokta otuz beşlik oranıyla. Şimdi dört maçımızın dördü de ilk yarı sıfır beş üstten oluşuyor. Tabii ki yurt dışı abonelerimize hemen geçelim. Bir tane maçımızı onlara önerelim. Tabii ki ben doğal olarak yine oynadım. Bu arada yurt dışı bahisçilerimizde kulağıma gelen bir durumlar var. Ne yazık ki diyorum. Ee, gerçi zaten belliydi işin e, sonunun böyle olacağı. Sebebi de şu. Şu Papara artık gerçekten işin rengini tamamıyla değiştirdi. Çünkü sadece benim kulağıma gelmekle yetmedi. Zaten ben de az çok, e, olayın az çok farkındayım. E, bir yatırma aracı olarak doğal olarak kullanılan bir e, yani sözde sanal bankacılık. Yani kısacası işlem sınırlamalarından tutun da kesmiş oldukları ücretlere kadar bu Papara'nın gerçekten işin bokunu çıkarttılar ama gerçekten işin bokunu çıkarttılar. Yani şimdi şöyle bir durum var. Tabii ki kendi abonelerine çok fazla güvendikleri için, abone sayılarına çok fazla güvendikleri için artık ne dediler? Tamam kardeşim, biz biletleri rava, şey, boyunları rava, yavaş yavaş kesmeye başlayalım. Nasıl olsa millet bizi kullanıyor. Yok kardeşim. Millet artık sizi kullanmak istemiyor. Neden? Çünkü işin bokunu çıkarttınız.
Duyduğum kadarıyla birçok, e, yani duyduğum kadarıyla değil de daha doğrusu biliyorum da e, birçok yatırma e, yöntemi var kardeşim. Payfix'i var, bilmem efendim kriptosu var, bilmem ıvırı zıvırı var. Yani bunları tercih etmek bana göre en mantıklı yol haline gelmeye başladı. Çünkü Papara'nın bizlere uygulamış olduğu bu e, haksız e, olaylardan dolayı, haksız işlemlerden dolayı e, resmen nefret etmesi. Zaten ben nefret ediyorum ki hele ki e, o ön sayfaya girdiğinizde orada bir şey çıkar. Gerçi ben telefondan kullanmıyorum, bilgisayarımdan kullanıyorum da. Hemen orada e, yok tekne seç, yok uçak seç, bilmem ne işe çıkar. Hatta seçersin seçersin ikide bir de hata verir. Zaten öyle bir uygulaması olduğu için nefret ediyordum bu Papara'dan. Artık nefret ettirmişti. Kaç defa da aradım. Dedim ki kardeşim böyle böyle şunu kaldırın ya, şunun yerine daha kolay bir şeyler bulmaya çalışın ıvır zıvır derken dikkate bile almıyorlar. Neyse Allah e, ne diyelim yani cezanızı vermiş. Zaten inşallah da bundan sonra verir ki kullanıcılarınız da azalır. Biz de sizler resmen kurtuluruz diyoruz şu Papara'dan. Yönelin kardeşim, başka yatırma yöntemleri var işte. Söyledik biraz önce, Payfix'i var, ıvırı zıvırı var. Yönelin ya. Yani yönelin kardeşim. Nasıl bizim iddiamız var. Tek tek bir el var yani bizde. Bir sürü bahis sitesi var. Halbuki onları içeriye alıp da vergi uygulatıp da onlara e, güzel bir rekabet ortamı yaratılabilir. Ama doğal olarak bunu tüpçü zaten yapmaz ve tüpçünün başındakiler yapmaz. Çünkü e, tek bir elden milleti sömürmek varken içeriye alıp da parsi e, paylaştırmak onların işine gelmez hiçbir zaman. Yoksa bizim nesine de <laughs> milyonerdir. Ya e, bizim yurt dışı bahisi diye tabir ettiğimiz en kötü site bile, bakın en kötü site bile yerle bir eder yani. O saymış olduğum biraz önceki siteleri yerle bir eder yani, yerle bir. Neyse, yapacak bir şey yok. Söyleyeceğimizi söyledik. Yurt dışı bahisçilerimiz için de tek maç öneriyorum. Bu e, maçı ilk yarı sıfır beş üst olarak alabilirsiniz. Yani hangi maç? Bu maç kardeşim. Direkt olarak ilk yarı sıfır beş üst olarak önerim var. Neyse. Tabii ben oynadım mı? Tabii ki oynadım. Oynamaz olur muyum? Burada kardeşim. İlk yarı sıfır beş üst olarak bin beş yüzü gömdük. Hadi bakalım diyoruz. Hayırlısı. Yurt dışı abonelerim için de önerilerim bu kadar da. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'ıma emanet olun.